Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer ve Kıvılcım cephesinde ise Kızılcık Şerbeti'nde neler yaşanacak? Ömer'in Görkem'le ilişkisi ortaya çıkacak mı? Görkem ve Pembe arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Görkem arkadaşlar evdeki ilk gününde adeta terör estirdi diyebiliriz. Bakalım Pembe Görkem ilişkisi iyi bir yere gidecek mi yoksa arkadaşlar gün geçtikçe bozulacak mı? Ben açıkçası Görkem'in gün geçtikçe arkadaşlar artık e, vites arttıracağını düşünüyorum. Hatta Fatih'e karşı da arkadaşlar Görkem'in dediğim gibi sert bir şekilde davranacağını düşünüyorum. Fatih ise arkadaşlar Görkem'i tabii ki de ne kadar tanıyamadığını anlayacak önümüzdeki bölümlerde. Görkem ise gece kulüplerinden çıkmayacak ve Fatih'e haber vermeden her yere gitmeyi planlayacak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Fatih bu durum karşısında neler yapacak? Fatih arkadaşlar büyük bir ihtimalle jet hızıyla evlendiği gibi jet hızıyla da boşanacağını düşünüyorum. Tabii ki de arkadaşlar Doğa cephesine geçtiğimizde Giray ile ilişkisi başlayacak olan Doğa'yı mutlu bir gün bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Detaylar gelir gelmez de Kızılcık Şerbeti ile ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Doğa mutlu olsun isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.